Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün e, evimizin arka tarafında bahçemizde sarımsakları hasat ediyoruz arkadaşlar. Kasım ayında ekmiştik ve şu anda bitirdik sarımsakları. Evet arkadaşlar, zaten biliyorsunuz sarımsak doğal antibiyotik, her türlü faydası var. Onun için yani gene tavuklarımıza, bıldırcınlarımıza, e tabii ki zaman zaman da kendimize faydalanıyoruz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar fasulye ektik. Daha henüz daha büyümedi. Daha yavaş yavaş büyüyor inşallah. Ve yan tarafında da domates ekmiştik. Domateslerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Evet, Ağustos ayında da fındık toplayacağız. Bu sene fındıklarda biraz yavaş yavaş anladığımız kadarıyla inşallah Allah'ın izniyle biraz var arkadaşlar fındıklarda. Evet arkadaşlar, fındık bahçemiz bu şekilde aşağı doğru gidiyor arkadaşlar fındık bahçemiz. Evet, burada da şeftalimiz var. Şeftali de şu anda henüz az görünüyor arkadaşlar. Ve incir ağacı. Arkadaşım birisi motor taşıyor. Otları biçtik arkadaşlar. Ve şu anda götürüyor. Havada o kadar sıcak ki zor nefes alıyor arkadaşlar. Ve burada da domateslerimizin devamı. İnşallah domateslerimiz de güzel bir şekilde görünüyor. Evet, aşağı doğru indiğimizde gene karşımıza bir incir ağacı ve üzüm karşılıyor. Evet arkadaşlar, patlıcanlar da bir ay sonra çıkacak inşallah. Bunu gördüğünüzde patlıcan oluyor. Nizami bir şekilde ekmiştik. Ve burada da biberlerimiz var. Evet. Bu şirin şey biber arkadaşlar. Maşallah arkadaşlar, annem hiç durmadan çalışıyor. Yoğun bir şekilde, yoğun bir tempoyla çalışıyor. Evet, domates bağlıyor arkadaşlar. Evet, burada da babam. Evet arkadaşlar, şu anda bu gördüğünüz de karpuz oluyor. Tarlamızda, bahçemizde her şeyimiz var. Ve burada da lahanalarımız var. Nizami bir şekilde yukarıya doğru devam ediyor.
Burada da ceviz ağacımız var. Şu anda cevizlerimiz oluşmuş bir vaziyette. Evet arkadaşlar, cevizlerimiz bu şekilde. Eylül ayında toplama hasat zamanı olacak inşallah. Ve aşağı doğru indiğimizde burada da erik karşılıyor bizi. Evet. Bayağı da büyük ve çok da aşırı ekşi. Ben de zaten tatlı sevmiyorum arkadaşlar. Ekşi seviyorum. Bu da çardağımız arkadaşlar. Aşırı sıcaklık var arkadaşlar. Yani bayağı bir sıcak. Yine aşağıda bizi incir karşılıyor arkadaşlar. Burada da fıçı var. Ve burada da fıçı var arkadaşlar. Ceviz ağacı tekrardan. Ve kabaklarımız karşılıyor arkadaşlar burada da. Ve bahçemizin sınırı burada bitiyor arkadaşlar. Evet. Gerçekten doğada yaşamak çok güzel, çok harika arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Ama tabii ki doğada yaşam yani çalışmaktan geçiyor arkadaşlar. Yani her zaman çalışmak gerekiyor. Köy işleri hiçbir zaman da bitmiyor. Ve bitmez de. Yani sürekli bir iş çıkıyor arkadaşlar. Evet, şu anda gene yılan sesi sanki arkadaşlar. Evet, bir yılan sesi geliyor arkadaşlar. Burada çok aşırı erelti var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir temizlenmesi gerekiyor. Tabii buranın sahibi temizlemesi gerekiyor. Sahibi temizlemesi lazım buranın. Bayağı bir ot erelti olmuş. Biz de yeni bahçemizi temizledik arkadaşlar. Otlarını biçtik. Babam sağ olsun yaptı. Biz de kümes e, ve kümes kafes falan yapıyoruz arkadaşlar. Ona devam ediyoruz. Hala ekstra kümeslerimiz ve kafesimiz e, yapıyoruz arkadaşlar. Onlara devam ediyoruz. Evet, burada da fasulye sırıkları, fasulyelerimiz var.
Evet, burada da bahçemizde elmalar karşılıyor arkadaşlar bizi. Ekşi elma bunlar. Bayağı da var. Dalında dalında bayağı görünüyor arkadaşlar. Yani biraz daha büyüdükleri zaman tabii elmalar ister istemez aşağı doğru sarkacak. Soğanlar. Evet, soğanlarımızı da bu şekilde yatırdık arkadaşlar kuruması için ve kuruduktan sonra hasat zamanı başlayacak inşallah. Evet, bu soğanlarımız da on beş yirmi güne kadar herhalde olur ya, o zaman da sökeceğiz, toplayacağız inşallah. Evet, bu da bizim evimiz arkadaşlar. Burada ikamet ediyoruz. Arkaya dönüp baktığımızda bahçemiz bu şekilde devam ediyor. Maşallah fındıklarımız da arkadaşlar oluyor. Ağustos'un başlarında başlayacağız inşallah toplamaya. Bayağı gerçekten fındık toplamak bayağı zahmetli yani. Çok sıcak, aşırı sıcaklarda toplaması çok zor oluyor. Ve fındık dalları, pardon fındık yaprakları gerçekten insanı teriyle birlikte dalıyor arkadaşlar, kabarıyor ve kaşıntı oluşturuyor ister istemez. O yüzden bayağı sıkıntılı oluyor yani fındık toplamak ama yine de Allah'a şükür. Yani sonuçta bu da bir Allah'ın verdiği bize büyük nimet arkadaşlar. Tabii ki nankörlük etmememiz gerekiyor. Allah'a şükür ediyoruz yani. Ve yukarıya doğru çıktığımızda şöyle baktığımızda arkadaşlar tavuklarımız bizi karşılıyor. Evet. Tavuklarımız, horozlarımız var. Bu şekilde karşılıyor arkadaşlar. Hala bakım yapmaya devam ediyoruz bahçemizi. Kümeslerimizde eksiklikler var. Onlara hala devam ediyoruz. Hala bitmedi arkadaşlar. Ve kirazımız arkadaşlar. Kiraz şu anda fazla dökülmüş biraz. Tabii tavuklarımız da bunlardan sebeplendi. Afiyet şeker olsun inşallah. Tabii ki bu ister istemez de yumurtalarında da yansıyor. Daha lezzetli yumurtaları daha lezzetli olacaktır. Evet. Çok aşırı sıcak arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Daha sonraki videolarımızda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın inşallah.